TCTEK Professional Avrupa'da NASA ortaklığı ile nanoteknoloji kullanılarak geliştirilmiş, dördüncü molekül olarak metale nüfuz eden ve metal zırhlayıcı olarak aşınmaya maruz kalan tüm metal mekanik aksamların kullanım sürelerinde ciddi artış sağlayan bir formüldür. TCTEK Professional sıvının faydaları: Tüm metal yüzeylerde yirmi dört saat yağlama, tüm metal sürtünme noktalarında azaltılmış çalışma sıcaklıkları, aynı enerjiyi kullanarak artan güç, azaltılmış oksidasyon, termal bozunma, korozyon ve aşınma malzeme birikimini azaltır. Kirleticiler ve aşınma metalleri TCTEK Professional sıvı korumalı yüzeylere yapışır. Sıkışmayı önlemeye yardımcı olur. Oyuk aşınmasını azaltır, paslanmada mükemmellikle koruma sağlar, karbon ve kurşun birikmesini ve korozyonu azaltır. TCTEK Professional sıvı yağ değildir. Ateşli silahı sökün ve gresi, karbonu ve kiri temizleyin. T C T E K'i namlunun iç ve dış yüzeylerine ve tüm mekanizmalara uygulayın. Malzemenin yüzey moleküler bağlarına girmek için sadece çok ince bir tabaka yeterli olacaktır. Tekrarlanan ateşlemeden sonra bile metal üzerinde kalır. Bin ateşleme. otuz mililitre TCTEK Professional, iki yüz otuz yedi mililitre askeri standart tipi yağlayıcıları geçti. Metal sürekli yağlanmış olur ve metal kirlenmeye karşı kalkan olarak yardımcı olur. Korunmalı kalır.